Ben sevgili başkanımıza katılımından dolayı teşekkür ediyorum. Hayırlı faaliyetlerinde, hayırlı hizmetlerinde de Cenab-ı Allah yar ve yardımcısı olsun diyoruz. Sivas'tan izleyen gönül dostlarına selam olsun. Antalya'dan izleyen gönül dostlarına, İzmir'den, Manisa'dan, Muğla'dan yazmışlar. Onları da okuyacağız. Herkese selam olsun. Hamburg'dan yazanlara da selam olsun. Gönderin gelsin dediği yere yazın. Hep o selamları tek tek bizzat okuyacağım. Ayrıca telefon bağlantılarımız devam edecek. Osman Ayan kardeşimi unutmadım. Hemen dönüyorum. Ne güzel oldu ya. Başkanımız hemen dakika bir. Osman hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bugün anlaşmış gibi ikimiz de aynı giyinmişiz.
Evet, tevafuk olmuş.
He, güzel güzel. Kalp kalbe karşı derler.
Evet.
Osman Ayan kardeşim çok güzel ilahiler yorumluyor sevgili seyirciler. Az sonra icraatıyla beraber alacağız. Osman, eğer hazırsan istersen hafif bir Aşık İsmet'i tanıtalım. Ondan sonra da Osman'dan ilahi alalım. Daha sonra telefon bağlantılarımız derken programı şöyle bir şey yapalım. Yeşertelim inşallah. Aşık İsmeti amcamızın yüzlerce şiiri var. Şu iki kitapta bana bizzat hediye ettiği kitaplardan. Sene 94'te Sivas'ta Refah Partisi İl Kongresi'ydi galiba. Orada bir konser programımız olmuştu. 4 Eylül Spor Salonu'nda. İlk defa orada tanıştık. Program bittikten sonra geldi, tanıştı. Evladım dedi, bende dedi şiirler var, ben aşığım, yazıyorum. Sana dedi şiirler vereyim. Olur amcacığım. Baktık birbirinden değerli onlarca şiir. Bir deryaya daldık bir anda. Kendim de yazıyorum ama benim yazdıklarım onun yanında yani çölde bir kum tanesi kalır, öyle görüyorum. Neyse, Sivas'ta Paşa Camii var. Orada gittik. Kopyalarını aldık. Elimi cebime attım, bak dedi, sakın ha. Sen dedi Allah yolunda sesiyle işte hizmet etmeye çalışan birisin. Kesinlikle. Ben sana dedi Allah rızası için veriyorum bu parçaları. Değerlendireceğine inanıyorum. Allah yar yardımcın olsun dedi. 94'ten bu yana sevgiyle, saygıyla, muhabbetle Aşık İsmet amcamızın parçalarını gittiğimiz her yerde okuyoruz. En azından bir parçasını muhakkak okuyoruz. İşte bu insanımızın bugün Aşık İsmet amcamızın tanınmasına vesile olmayız. Haşa. Sadece onun o güzel eserlerini buradan biraz icra etmeye çalışacağız. Aşık İsmet amcamız kim peki?
1934'te Sivas'ın Kahyalı köyünde doğmuş. Annesi Servinaz, babası Mustafa Namlı'dır. Asıl adı Abdülkadir, mahlasına ise İsmeti derler. 21 Kasım 1955'te askerlik görevini Isparta'da başlayıp 21 Aralık 1957 yılında terhis olmuş. Askerlik dönüşünden sonra Devlet Demiryolları'nda mevsimlik işçi olarak çalışmış. 21 Kasım 1959'da Sivas Çimento Fabrikası'na işe girmiş. 29 Temmuz 1961 yılında dışarıdan imtihanlara girerek ilkokul diplomasını almış. Bakın burası çok önemli. Şimdi bu işler tahsille falan olmuyor. Cenab-ı Allah'ın ilhamıyla oluyor. Bu da onun güzel bir tarafı. İnşallah okuduğumda da hakikaten yani üniversiteler okusa bir insan böyle bir şey yazamaz diyeceksiniz. Az önce okuduğumda işte boran olup kış gelse de gün dolanıp yaz olacak. Buzlar demir taş olsa da erimesi tez olacak. Bu gibi dizeler bir insan tahsille elde edemiyor. Bugün üniversitede birini okutalım, şair yetiştirelim deseniz yetişmiyor. Çalışıp adam okuyup doktor olabiliyor ama şair, edebiyatla uğraşan insanların o ilhamını işte Cenab-ı Allah veriyor. Okur yazarlığı 1947 yılında emsali olan çocuklardan öğrenmiş. O tarihlerde yazıya şiirle başlamış. Aşıklıkta ne usta görmüş ne çırağı var. Çiçek açmayı, bülbül etmeyi kimden öğrendiyse aşıklığı da ondan öğrendim diyor Aşık İsmeti amcamız. 16 Nisan 1979'da emekli olmuş. Hak Var Dedik, Aşık İsmeti, Kapı Güzeliyle Aşık İsmeti adlı 3 kitabı bulunmaktadır. Daha sonraki kitaplar da var da bu o zamanki 93'teki yazılan kitabın içinden okuduğum şeyler. İsmeti amcamız şu anda 80 yaşında. Bugün inşallah telefonla da katılacak Sivas'ımızda. Bu kadarla tanıtımını yaptık. Gerisini de inşallah bugün telefonla katılıp programa katkıda bulunacaklardan alacağız. Ama biz şimdi bir ilahi diyelim. Telefon bağlantıları gelene kadar. Osman Ayan kardeşimden. Onun ekibi var. Güzel güzel ilahiler icra ediyorlar. Ekiple de bilahare alacağız. Ama Bugün Aşık İsmeti amcamın programına şöyle bir Sıla'ya hasreti bir seslendirsin inşallah.
İnşallah. Tamam inşallah.